Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle sizlerle bu saksılarımın sulamasını beraber yapmak istedim. Bayağı bir susuzluk var. Özellikle de bu saksım çok e, susuz kalmış. Havalar böyle biraz dengesiz gittiği için aslında hani e, güvenip de sulayamadım ve şu anda çok güzel bir esinti var. Sabah saatlerindeyim. Bir de e, evde değildim bir iki gün arkadaşlar. Haliyle bunlar da iyice susamışlar esintiyle beraber. Ben de tabii ki bunları sulamasını hem beraber yapalım istedim. Hem de şöyle kuruyan yapraklarından da bayağı olmuş. Onları da alabildiklerimi alayım beraber. Çiçek saplarını keselim. Bakalım şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bronzem de burada. Böyle aldım. Bunları aldığımız, yani sulama yaptığımda sizler de böyle bu şekilde benimle beraber aslında görmüş oluyorsunuz. Her defasında böyle alıp da tabii ki hani sulama dışında alamıyorum. Zorluyor çünkü bayağı geniş bir alan oldu artık. Çok çarparak kırma riskim var. O yüzden fazla yerlerinden oynatmıyorum. Su ihtiyaçları olmadığı müddetçe. Şöyle iyiler yani. Kuruyan yapraklar çıkıyor tabii ki her zamanki gibi. Ben kuruyan yapraklarını temizlemeyi de çok seviyorum. Şöyle. Keyifli oluyor yani. Bakın buralardakileri hep bayağı gitmiş. Şimdi güzelce bolca sulayacağım. Eğer güneş çıkarsa diye mutfak camından alacağım arkadaşlar. Yani e, bugünü burada yerde geçirirler. Akşam serinlikte yerine asarım. Eğer çok e, şiddetli böyle hani güneş olursa zarar vermesinler. Bu şekilde evet suyumu hazırladım. Şimdi güzelce bunları bol bol sulayayım. Gördüğünüz gibi ben zaten bayağı bir susuz bırakıp ondan sonra hani su veriyorum. Gerçekten ihtiyaçları olduğu, olduğu zamanlarda vermeye çalışıyorum. Buradaki yakutlar çok suyu sevdiği için hep söylüyoruz. Yani bunlara su yetişmiyor arkadaşlar öbür türlü. Onlar daha kanamadan yakut kolyesi hani içiyor yani bariz bir şekilde. Diğerlerini de hem de çürüme riskini azaltıyor. Salon camımda e, bir de muz sukulent var. O yani bayağı bir uzadı gidiyor yani <laughs> aşağılara doğru, artık ne yapacağım bilmiyorum. O da mesela diğer sukulentlerin susuzluğu, e, suya doyamamasına sebebiyet veriyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bunları yerlerinden oynatırsam nereye koyarım hiçbir fikrim yok. Şöyle hemen su ilavesi yapalım. Gördüğünüz gibi balkona şu üç saksıyı koydum ve alan bitti arkadaşlar. Ben de şurada kenarda duruyorum <laughs> yani. O kadar böyle zor oluyor aslında benim için.
Şöyle hemencecik şöyle güzelce bir suya doyuralım. Birazcık da buraya. Letizyalarım da böyle bayağı güzel oldular. Şöyle sulamasını yapayım, size göstereyim biraz yakından arkadaşlar. Diyorum ya, böyle alınca ayrıca inceleyip seviyorum onları. Şöyle görüyorsunuz, güzelce kansınlar. Bir tur daha gideceğim. Çok susamışlar çünkü. Şuraları aralarına da şöyle her yer dolu. Victor'un çiçeğini kestim, görüyorsunuz şu şekilde. Yani birazcığını aldım arkadaşlar. Burada bir gövde bıraktım. Belki dedim bu yaprak aralarından hani tekrardan köklendirmeyle uğraşmayayım. Bu aralarından dedim yavrular verir belki dedim. Şurada tomurcuk daha gözükmüyor ama bakalım. Su doldukça, e, bittikçe su ilave ediyorum ya. O yüzden böyle duruyorum biraz arkadaşlar. Şöyle güzelce doymuş olsunlar. Burada birazcık sularını çekmelerini bekleyeceğim. İşte dediğim gibi hava serin giderse yerlerini asacağım. Olmazsa da burada bekleteceğim. Ama şu begonvilden görüyorsunuzdur. Biraz böyle hafif esinti var arkadaşlar. Görüyorsunuz, esiyor yani. Bu esintiye de şükrediyoruz gerçekten. Bu mevsimde en azından. Yani yapraklar kımıldasa bile biraz esinti var diyoruz haliyle. Şöyle bunlar bayağı anaç olduğu için bayağı bir su ihtiyacı hissediyor arkadaşlar. Hepsinde böyle yavrular var. Hani gövdelerinde ve yeni yavrulara da e, vermeye başlamışlar. Haliyle de e, su ihtiyaçları biraz daha fazla oluyor yani. Şuraya şu Marrova biraz daha ilave edeyim. Şu yakutun olduğu kısma biraz daha verelim. Çünkü çok içiyor en azından. <laughs> Diğerleri de böyle kanabilsin biraz daha. Ben hep söylüyorum, susuz, yani susuz kalmalarından korkmuyorum arkadaşlar. Sukulentlerin. Eğer su acaba hani tereddütüm varsa acaba suya ihtiyaçları var mıydı, toprakları nemli miydi diye tereddüt edersem o zaman korkuyorum aslında suladıktan sonra. Ama şu anda eminim ki tamamen e, susuzlar. O yüzden bol bol suluyorum. Dediğim gibi serinlikte varken kansın bu güzeller suya. Şunun güzelliğine e, göbek kısmı kırılmıştı, aldım. üç tane rozet var ama şunun rengine ya Rabbim. E, şöyle klasik bronze ile aynı saksıda ama bu daha farklı arkadaşlar. Vera Higgins de değil yani, o olduğunu da tahmin etmiyorum aslında. Şu da aynı. Bunların ikisi. Bunlar farklı bir bronze ya da bilmiyorum yani gerçekten.
Bu kadar çünkü renklenmesi aynı saksıda yani farklı. Nokta noktacıkları da var böyle üzerlerinde görüyorsunuz. Güzel, değişik yani, bilmiyorum. O yüzden farklı gözlemliyorum aslında. Farklı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde suya doyurdum arkadaşlar. Şu, şu saksımı aslında çekebilsem yani düşünün burada bile sığmıyorlar. O yüzden gösteremiyorum ama size şu görüntüyü tabii ki göstermek isterim. Letizyalar zaten artık e, renklerini açtı. Ama böyle ufak ufak dokunuşları bırakmış üzerinde sanki, değil mi? Yani böyle ufaktan böyle renk kenarları var yani. Bronzem böyle yerlerde arkadaşlar, görüyorsunuz. Sarktığı için, bonsai gibi olduğu için haliyle de böyle özenle koymaya çalışıyorum. Bakın buralardan yine yeni yavrular geldi. E, sulama yaptığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Şurada da bir tane daha geldi. Yani dolu dolu böyle her yerinden yavrularla ilerliyor. Genel görüntüsü de şöyle oluyor yani. Görüyorsunuz. Bayağı güzel. Hiç kıyamıyorum bu saksıya aslında. Şöyle e, hani azaltsam da başka türlere hani yer açsam buradan diye düşünüyorum ama bir yandan da gerçekten kıyamıyorum. Çünkü hani ilk başladığımızda e, ben de öyleydi. Yani çoğumuz da öyledir büyük ihtimal. Hani böyle dolu dolu bronze saksısı, böyle dolu dolu letizya saksıları hep hani düşünmüşüzdür hepimiz de olsun diye hani. Ve şu anda o durumdalar. O yüzden hiç dokunmak istemiyorum. Dursun bakalım yani. Şöyle şu görüntüyü benim elde etmem tekrardan arkadaşlar bir rozetten yani en az iki yıl, üç yıl yani. O yüzden hiç kıyamıyorum. Hiç parçalamak istemiyorum bu saksıyı. Sadece toprak değişimi yaparım hani diye düşünüyorum sonbaharda. Bu şekilde güzeller ve şu anda e, şuradan da bu çiçek saplarını da keseceğim arkadaşlar. Bir de clavatum'un çiçek, e, çiçeği vardı. O da açtı geçti artık. Onu da alırım. Bu şekildeler yani. Şu çiçeklerini üflerim. Allah'ım buna ne oldu? Şimdi kırdım. Tüh. Bakar mısınız? Kırılmış arkadaşlar sularken. Bunu alayım buradan hemen. Yani işte bakın böyle üretmiş oluyoruz <laughs> tekrardan. Hiç kesmiyordum ben bunu. Bakar mısınız? Kırıldığı için mecburen aldım. Herhalde şey e, sulama kabı değdi. O da kırıldı. Neyse, vardır her işte bir hayır diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Sizlere aslında e, bayağıdır E, hawortialarımı da göstermiyordum. O cama da giderim fazla uzun olmazsa video. Onları da bir göstermek istiyorum size gelişimlerini. Şu, şu saksıyı da böyle alalım. Bayağı sular birikmiş. Bakın mesela clavatum arkadaşlar, susuz zaten. Şunlara yavrularına bir gövdeden. Şimdi bunu keselim. Şöyle biraz sirkeleyeyim. Aslında biraz suları şey e, kurusa da öyle mi kessem? Mikrop kapmasın. Burası da ıslanmış. Öncelikle şu çiçeğini şöyle bir alayım arkadaşlar. Ondan sonra onu yerinden keseceğim. Gövdeden. Bakın aldım. Yanıma tarçın da getirdim. Şöyle göbeğini biraz açalım. Bu buradan keseceğim. Ondan sonra arkadaşlar köklenmeye bırakacağım bu rozeti. Şu anda su ıslandığı için bırakacağım yani. Şöyle bakalım bir. Biraz daha su yapacağım, geçeceğim buradan. Bayağı susamışlar. Bakar mısınız? Akaryuslar nasıl gül formunu almış iyice. Bu arada arkadaşlar ben hep adımı söylemeyi de unutuyorum. Hani bilen arkadaşlar var da sanki herkes tanıyormuş gibi hissiyatla hiç söylemiyorum bile. E, Gül deyince aklıma geldi. Benim adım Gülcan arkadaşlar. Yani e, kanalın adını da o yüzden böyle e, Gül Sukulent koydum. Uzun olmasın diye. Adım Gülcan benim. Buradan yani çok erken olmuş gibi <laughs> oldu ama bayağı geç oldu. Bilen arkadaşlar var da işte ben de herkes biliyor gibi düşünüyorum hani nedense. Böyle yani arkadaşlar. Hawortiaları da geçelim aslında ya. Göstereyim size onları. O da çiçek açtı. Allah'ım şunun güzelliğine ya. Kıpkırmızı arkadaşlar ama daha açmamış, böyle minik minik beyaz çiçekleri olacak ama şu tomurcuklarının kırmızılığı bile çok güzel. Bu da çok güzel renk aldı. Böyle arkadaşlar. Şimdi sizlerle hawortia saksıma geçelim. Evet arkadaşlar, hawortialarımın olduğu e, cama geldim. Burası aydınlık bir alan. Yani bol aydınlık oluyor. Ve hawortialar için bence e, çok ideal bir konum. E, şu türlerim arkadaşlar, bakın yine çiçek sapı çıkarmış ikinci kez. Çok çiçek açmayı seviyor. Saplarına bakar mısınız? Böyle uzun uzun gidiyor arkadaşlar. Yani bir de çok güzel bir çiçek kokusu var. Hani çiçeği gösterişsiz. Şöyle yapalım da bir dakika. Yani bir gösterişi yok aslında çiçeğin arkadaşlar. Şöyle netlese sineklik de oraya geliyor, hiç gözükmüyor.
Bakın şu kadar şöyle bir şey yani hani ama kokusu o kadar güzel ki yani ben şaşırdım kaldım yani. Geçen yıl da açmıştı. Bu sene daha bir bol. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Upuzun bir dal ve çiçekte şu kadarcık bir şey. Şöyle netleyip size göstermek istiyorum aslında. Böyle hani e, Yasemin çiçeği var ya, onun gibi kokuyor arkadaşlar. Yani hani Yasemin mi Manolya mı neyse artık ama öyle o kadar güzel bir kokusu var ki yani hiç şaşırtı, şaşırttı beni yani. Bayağı güzel maşallah. Buradakiler de susamış aslında. Havortiyalarım. Bunlara da sulama yaparım birazdan ben. Şuraya görüyorsunuz bir sürü yaprak koydum arkadaşlar. Yani bu kadar boş alan kalmasın. Hani ben büyüme payları bıraktım çünkü uzunca bir süre bu saksıyı değiştirmem diye hani büyüme paylarını bıraktım. Ama e, tabii ki o sürede de boş kalmasınlar dedim yani. Çünkü her alan bizim için çok çok kıymetli. O yüzden böyle her yere e, yavru yapraklar koydum. Bakın bunlar e, Lovely Rose, iki tane burada yaprağı var. Tutunmuş bile. Burada da yani birçok türün yapraklarından var. Hep eklemişim. Şurada da debi var. Bakın bu da debi. Tutunmuşlar bile yani. Bu şekilde havortiyalar da güzel gidiyor. Ha bir de size ne göstereceğim arkadaşlar. Bakın buradaki bebeklere, bebeklere. Allah'ım burada da ne güzel renk almışlar var ya. Şaşırdım ben burada renk almalarına. Çünkü uçta bıraktım. Şöyle bıraktım, onu size göstereyim bir dakika. Bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Hani bunu. Bunu neden buraya getirdim? Bundan bunu biraz anlatayım size. Konu da konuyu açıyor yani var ya. Ee, şimdi e, bu saksım arkadaşlar e, ne oldu? Böyle bir baktım. Bir, şurada böyle bir iki tane tür vardı. Küllenme gibi bir şey gördüm. Hani başlamış yani bildiğiniz. Ve bir tane ya da iki tane yan yana olan da fark ettim bunu. Ve hemen tabii ki bunu balkondan aldım. Çünkü burada aslında çok güzel türler var. Albertlerimin güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel olmuş e, rengine. Ve bunlara da tabii ki hep ilaçlama yaptım arkadaşlar. Bu saksıyı tamamen böyle aslında kontrol altında tutmaya çalıştım. Ve e, başka bir camım var benim. Yani buranın devamında arkadaşlar, işte balkona giden taraf o taraf ya, orada da bir tane cam var. Orası e, gölge yani burası gibi aynı şekilde. O yüzden dedim ki hemen bunu aldım, orada ilaçladım ve susuz bıraktım inanın. Dedim ki yani yaşarsan yaşayacaksın, artık yapacak bir şeyim yok yani, hani ilaçladım. Çünkü böyle ufak tefek bir anda başlıyor yani küllenme.
Bakın Albert ne kadar güzel olmuş. Ben şaşırdım bunu burada görünce. Hani ümidi kestim aslında ben bu saksıdan. Yani dedim olacaklarsa olacaklar artık dedim. Çünkü ilaçlama yapıyorsunuz ama hala böyle devam edebiliyor. Hani diğer e, rozetlerde de çıkabiliyor çiçek e, sukulentlerde. Ve dedim yani ümidi kestim. Olursa olacak dedim ve oldu galiba. İyiler yani arkadaşlar. Şöyle görüyorsun. Unuttum bile yani o camda unuttum onları. Yani bazen unutmak gerçekten iyi geliyor yani belli. Sonra dedim ki Allah Allah dedim, acaba onlar ne yaptı bir bakayım dedim. Sonra bir baktım ki e, hiç üzerlerinde küllenme kalmamış. Ben de getirdim bu cama. Yani en azından burada kontrolü daha da e, iyi olur benim için dedim. Balkona hiç bulaşma riski olmasın. Şimdi öyle güzel de renklenmişler maşallah. Böyle güzeller yani arkadaşlar. Şu anda şurada bir şey dikkatimi çekti. Ha, ilaç kalıntısıymış. Size küllenme ile ilgili bir video hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle görüyorsunuz, güzeller. Şunların güzelliğine. Bu Fred. Fred. Evet, bu Fred. Bu da Hot Pink olması lazım. Şunlar da Albert. Bakar mısınız Allah'ım? Öyle güzel olmuş maşallah. Şimdi netlemedi ama bu şekildeler arkadaşlar. Konu konuyu yine açtı tabii ki ben de. Böyle veda edelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.